Yeşilçam'ın birçok filmlerinde karakter ekleyerek başarılara imza atmış, belki afişlerde başrol oyuncusu olarak adı ilk sıralarda yazılmamış, belki hiçbir zaman esas kızın aşık olduğu esas oğlan olarak jönlük yapmamış olabilir. Fakat asla bunları sorun etmeyip tarzını, tavrını ve azmini bozmadan aşkla devam etmiş, aldığı tüm projelerin üstesinden ustalıkla gelmiş bir karakter oyuncusudur Süleyman Turan. Yeşilçam'ın duayen sanatçısı Süleyman Turan, gerçek adı Süleyman Başturan olan sanatçı, on dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul'un Kadıköy ilçesinde dünyaya gelir. İlk ve orta öğrenimini doğduğu semt olan Kadıköy'de tamamlar. Daha sonra Haydarpaşa Lisesi'nde devam eder eğitimine. İstanbul Üniversitesi İngiliz Filolojisi bölümüne başlar fakat üçüncü sınıfta okulu bırakıp yedek subay olarak askere gider. Askerde gönüllü olarak Kore Savaşı'na katılır ve ilk sahne deneyimini burada Türk askerlerle birlikte bir piyeste yaşar. NATO askerleri arasında düzenlenen tiyatro yarışmasında birincilik kazanır. Duayen sanatçı Süleyman Turan bir süre Japonya'da kalarak bazı filmlerde figüran olarak rol aldıktan sonra askerliğinin bitmiş olmasına rağmen Türkiye'ye dönmez ve uzun bir süre Uzak Doğu ve Amerika'da macera yaşar. Sonrasında ise İstanbul'a gelerek bir tiyatro oyunuyla oyunculuk hayatına tam anlamıyla başlamış olur. İlk kez sahneye İstanbul'da bir tiyatro oyunuyla çıkar. Süleyman Turan bin dokuz yüz yetmişlerde sinema sektörünün çıkmaza girdiği bir dönemde sinemadan uzaklaşarak dergi ressamı olarak çalışır. Filmlerin dışında uzun bir zaman karikatür ve resim yapar. Çizimleri uzun zaman Akbaba dergisinde yayınlanır. Önce Akşam gazetesinde başladığı çizgi roman resimlerini çizmeye, senaryolarını da kendisi yazar. Süleyman Turan afişlerde on beş yıldan fazla çizgi roman çizer. Yaşam mücadelesinden asla bıkmayan Turan, hafta sonlarında ise Veli Efendi'de at yarışlarında bilet satardı.
Tiyatro ve sinemaya karşı aşırı bir ilgisi ve sevgisi vardı. İngiliz filolojisinde okuduğu dönemlerde her gece Gürdal Onur adlı arkadaşının oynadığı tiyatronun kulisine gelir, orada oyun adına bir şeyler öğrenme çabasına girerdi. Sürekli vakit geçirdiği bu yer, ünlü tiyatro sanatçısı Saim Alpago'nun kurduğu özel bir tiyatrodur. Oraya o kadar şık ve şevkle gider ki oyunu adeta ezberlemiştir. Bir gün Selim Naşit tiyatroya gelmeyince onun oynadığı rolü alarak bin dokuz yüz altmış ikide tiyatroya başlamış olur. Oyunun ismi Harput'ta bir Amerikalıydı ve bu oyunda başrol bile oynar. bin dokuz yüz altmış üç yılında magazin dergisi olan Ses dergisinin açtığı bir yarışmayı kazanarak sinemaya adım atar. Aynı yarışmada bin dokuz yüz altmış üç yılında kendisi ile birlikte Ajda Pekkan ve Ediz Hun birinci seçilerek onlar da sinemaya adım atmışlardır. Bu sırada filmlerdeki bir yetkili onun soyadını çok uzun bulur ve Baş Turan'ı Turan olarak değiştirir. Sayın Bayan filmi ile Türk sinemasına adım atar. Oldukça küçük bir roldür bu. Sonraki filmi Koçum Benim'de ise koca bir rol verilmiştir kendisine. Bu filmde Türk sinemasının taçsız krallarından biri olan Ayhan Işık ile birlikte oynar. Genellikle üstlendiği projelerde esas oğlanın sadık dostu rollerinde sevecen ve yardımsever tiplemesiyle başarılı olup beğeni kazanmış ve dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Yine bin dokuz yüz yetmişli yıllarda T R T'den gelen bir teklifi değerlendirerek sesli çekilen ilk dizi filmlerinden biri olan Sarı Pınar bin dokuz yüz on dörtte rol alır. Değerli sanatçı Süleyman Turan, oyunculuğu ve ilgilendiği diğer işler yanında ayrıca üç film senaryosu da yazmıştır. Bunlar Dönme Dolap, Baş Belası ve Sevgili Dayım'dır. Yeşilçam'da genellikle esas oğlanın sadık dostu rolleriyle ünlenen ünlü sanatçı Süleyman Turan, Kadıköy'deki yalnız yaşadığı evinde hayata gözlerini yumdu. Edinilen bazı bilgilere göre Süleyman Turan'ın kapısında biriken gazeteleri almamasından dolayı şüphelenen komşuları tarafından polise haber verilir. Derhal olay yerine gelen polis ekipleri kapıyı çilingir yardımıyla açtırarak içeri girer ve on Eylül iki bin on dokuzda ebediyete uğurlanır.
Usta sanatçı Süleyman Turan seksen iki yaşında hayatını kaybetmiştir. Ağustos iki bin on yedi tarihli bir magazin makalesinde onu iyi tanıyan bir dostunun sözleriyle duayen sanatçı Süleyman Turan'ın sinema için çok emek sarf etmesine rağmen mazbut, düzenli ve ailesine karşı ilgili ve sevgi dolu bir kişiliğe sahip olduğunu anlıyoruz. Türk sinemasında evine, ailesine en bağlı yıldızların başında gelen isimlerden biridir Süleyman Turan. Süleyman'ı iş haricinde hiçbir zaman hiçbir yerde yalnız göremezsiniz. Yanında eşi ve tek çocuğu Beliz adlı kızı vardır daima. Üç kişilik aile yıllardır mutlu yaşamlarını sürdürür. Kimsenin etlisine sütlüsüne, yenmişine kalmışına karışmadan kendisi üç kişilik dünyalarında yaşayıp giderler ifadelerini kullanmıştır.